Evet biliyorsunuz haftalık seri. Beni etiketlediğiniz videoları izliyorum. Klasik artık. Ne? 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 He? Ne? Ne? Evet olay artık alıştık yani. Beni etiketlediğiniz tuhaf ucubevi maymun, maymun videosu net olmazsa bırakacağım bu seriyi yani. Öyle bir öyle bir şey o. Öyle bir oran. Hiç uzatmaya da gerek yok. Zaten olay belli. Neye giriş yapıyorum ki ben? Sedat Peker evrim teorisi. Ee, bu kadar bu artık gerisini bile söylemeyeceğim yani. Bu iki, iki kelimeyle anlatırım kendim. Üç kelime. Üç kelimeyle anlatırım ki. Dört kelimeymiş.
Bugün küçük kardeşimle tantuni yapacağız. İlk olarak tavuklarımı minik minik doğrayacağım.
Küçük ka
Şimdi tavuklarımı haşlayacağım. Haşlanan tavukları
Küçük kardeşini LoL'den kaldırmış galiba. Bir LoL oynarken bir anda kalkınca bir on dakika böyle bir kalıyorsun yani. Lan! Şako! Burası nerede bana söyleyin. Ne güzel lan. Aşağısı niye karlı değil? Aşağıda niye garip? Uçacak değil mi bu adam az sonra? Yo hiçbir şey olmadı. Ben ben göremediğim bir şey mi var? Olay adam dağ başındayken S C P on beş yirmi dokuzu görüyor ve koşuyor. Ne alaka lan? Nereden öğrendim bunu? Şaheser. Allah aşkına bu video ne ya? Bu ne? Açıklamaya bak. Abi kankan yazmış. <laughs> Hay Allah'ım. Tekme paylaş kısmındaki üçüncü kişinin kafası. Ben niye durup dururken tekme yedim şimdi ya? Güzel de yemişim vallahi tekmeyi.
Fatih, bu şarkıyı sana yaptım.
Benim adım Fatih, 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 Fatih.
Ne oluyor lan, arada girdim. Wow!
Benim adım Ufuk, Ufuk, Ufuk.
U F O mu?
Ufuk. Şapıcı lazım sana aldı, sıçtım donuma tuvalet kağıdı. Geldim buraya evden kaçtım.
Son kısım harikaydı. <laughs> Fatih abi aynı sen. Aynen öldürmüyoruz ya. <laughs> Bunu da çekmezsin ya. Ne yapmışım ben ya yine? Oh! Okulda her gün seni izliyorum. Seninle konuşmak istiyorum ama korkuyorum. Neden korkuyorsun? Çünkü hep bu şekildesin. Ne var lan şeklinde görmüyor musun? Harika bir dans yapıyoruz burada ya. Koreografi var burada, koreografi. Bak üstte şekilleri koymuşum. Aynı zamanda onları yiyormuş gibi yaparak dans koreografisi sergiliyorum ben. Yaranamıyoruz ki. Birinci etiketlediğin kişi seni seviyor ama söylemiyor. Allah Allah. Herkes de beni etiketlemiş. Hep de ben mi çıkıyorum bunlara ya? Bakalım bir kimmiş?
Não se iluda. Quem não te procura, não sente a tua falta.
<laughs> Bu ne lan? Yalnız adamın profil fotoğrafına baksana usta ya. Bu ne? Oy, bu adam. Bu adam, bu adam mı yoksa? Bu adam. Bu adam mı? Kaç?
Não sente
elli sekiz saniye boyunca otobüste bunu yaptın mı gerçekten ya?
com ilusões.
Bir kızın sizden hoşlandığını belli eden sözler. Neler? Yine mi onlar? Aa, nasıl olur ya? Bak. İlki yalan. Fatih abi. Ne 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 yaptım ben? Ben ben Bu da mı ben oldum şimdi? <laughs> Bütün tüylü hayvanlar ben mi oldum? Jumpscare yiyecekmişim on saniye sonra. Hazırım. Arkadaşlar sizle, size inanmayan arklarla ark olmayın. Oğlum bu video senin karşına nasıl çıktı da beni etiketledin Allah aşkına ya. Keşfetini düzenlemen gerekiyor dostum. Bu video normal bir insanın karşısına çıkamaz. Fatih. Ne be? Oy oy oy. Güzel güzel yapmış ama. Geçen birisi çaydanlığa yapmıştı, bir de para verdim falan diyordu yani, içler acısı.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Échale salsa. Dale picante.
O kadar eminim ki bunun yani şu beş yüz yetmiş euromun üç yüzünün ben olduğuma bak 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 basıyorum bak. Şuraya bak, şuraya bak. Hepsi ben, hepsi ben. Ne istiyorsunuz lan benden? Ben maymun değilim lan. <laughs> Zoro bana meydan mı okuyor? O! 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 <laughs> Ne? Ne? Aa yine bir sosis yeme yarışması. Hayır yapmayacağım. Asla yapmayacağım.
Annem sakın yapma dedi. Güldüm yüzü.
What the fuck? O ne lan öyle? Bir kere bana da oldu lan bu şeyin. Bana böyle olmadı. Şu lan dur yerinde. Ben niye yerinde durmasını bekliyorum ki? Videoyu durdurabiliyorum. Ucundaki şey fırladı. Dans etmeye başladı banyoda. Böyle kala kaldı. Sadece izledim. Oy yeni dans mı? O! O! Ho! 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 Hayır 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 hayır. P T S D yaşadım dostum. Geç.
Annem sakın yapma.
<laughs> Bu adam niye bu şarkıyı kullanıyor?
Annem sakın
Allah'ım yine mi bu adam? Bir daha olmasın lütfen.
Annem sakın.
<laughs> Beni harbi vurdurtacağınız ya. Harbi vurdurtacağınız beni ya. <laughs> Ben yapmadım Zeki dayı. Vallahi ben yapmadım. Bende bir alakası yok. Yine mi o dans? Hayır. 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 Akaza versus Jason. O. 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 Bu kadar mıydı? <laughs> Şaka şaka, Jason ölmez. Aa, Akaza da ölmez. Aka... Aka... O! O! Bugüne... Şirik mi lan o? Bu... <laughs> Bu ne tuhaf bir video lan. Yanlışlıkla ana sayfaya döndüm. Karşılaştığım şeye bak. Lan yeni dükkanlarım açılmış benim. Baldiback'in maymun diye. Bir dakika, gerçekten var mı böyle? <laughs> Hayır ya. Bakayım buna bir şey yazmış mısınız? Baldiback'in maymun diye. What the fuck? Az öncekini yaşanmadı sayıcı. O şarkı etiket... Burada maymun var diye beni etiketledin değil mi? Neden ya? Jumpscare geliyor. Uf, bu sefer hazırım. Bu sefer hazırım. Az önceki gibi bir çizgi film şeyi falan çıkarsa korkmamaya özen göstereceğim yani. Beni artık korkutmayan şeyler bunlar. Huzurlu bir orman yürüyüşü yaparken
O tuttuğun dal dal değil kardeş.
yaşandı. Bu adam gerçek miymiş lan?
Ben bu adamı <laughs> efekt meme falan sanıyordum. Aha reis. Wow, bugün ne yiyoruz?
Wow. Bakın bugün ne buldum.
Ne bu harbi, ne lan o öyle?
Fun Kaos.
Pancao. İspanyol şeyine benziyor.
Hem de iki tane birden.
Nasıl yani?
Bu bir, bu da iki.
Tadı nasıl?
Wow.
Çok mu iyi? Çok mu iyi az mı?
Süper.
Oo, yine bu adam beğenmediği bir şey yok herhalde.
Çok güzel bir
Hani etiketlediğiniz her şey, hiçbir şey kötü dediğini <laughs> görmedim vallahi.
Bak beni sinirlendirme.
Yukarıda öyle yazmıyor ki. Yukarıda yazıyor. Yani yani size çevirecek olursam bu videoyu like atmazsan.
Treat me like white tees. Don't get
<laughs> Lan beni almadınız. Ben daha gidemedim bu dükkana ya. Beyler tuvaleti kol gibi bırakmışlar. Biliyorum. Cristiano Ronaldo! Lan yorum yapmayın bana şu video çekerken. Allah'ım kalp krizi geçireceğim ya. Lan. La. La. Abdurrezzak niye Arap... Aga. No, lo... <laughs> Niye ben de LoL'e dön... Ne olduğunu anlamadım. Baldiback, Ülker çikolatalı gofret, o varsa ben de varım. Second mushroom, <laughs> Saldi. Neden videoma böyle yorumlar? <laughs> Oğlum harbi vurdurtacağınız beni ya. <laughs> Yine mi ya? Ense vapur kaza ger gerçek. Ha! Bu gerçek mi bu kaza? Enes abim buradan nasıl sağ çıkmış? Oh! Bu adam gerçek bir. Çok iyi bu adam. Koşma eylemi bin dokuz yüz yılında bulundu.
Sana diyorum hey! Buraya gel. Telefonumu ver.
Bir dakika lan. Bu, bu adam şey değil mi?
Hey! İdam! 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 İdam!
<laughs> Sadece Sinan Engin'in yüz ifadelerine güldüm.
Keseyim mi abi? Kes kardeş.
Bro imo... Şey bu çok tanıdık ya, bu kimdi lan? Ben bu adamı çok merak ettim ya. Bu adam bu adam ne Bu adam sadece bunu mu yapıyor? Abi bu, bu adam kim bilir bu müziği ne için çıkardı? Müziği ne hale getirdiler ya? Niye hala izliyor?
Ben oyuncaktan korkmam aga.